Gürkan.
Gürkan. Gürkan kimdi lan? Bendim Yala Gürkan. Sen nereden biliyorsun Kaküllü?
Karlos. Ben çok kötü bir şey yaptım, biliyorum. Yaren'in günlüğünü okudum ben. Hiçbir şey anlatmıyordu. Ama senin pavyona ziyaretine kadar okudum.
Utanmıyor musun hiç?
Çok utanıyorum.
Demek sen de biliyorsun bizim kara mazimizi ha?
Hatta Ferdi de varmış o gece.
Yalnız kuzen, o değil de biz şarkı söylerken şu gözlüklü niye bakıyordu? Hala bakıyor bu ya, niye bakıyor bu?
Oğlum şunun tipine baksana. Bu baksan olur, bakmasan olur. Sen onu bırak da. Şş, bak Yaren geliyor. Şarkını ver.
Annem senin geliyse bak, senin bak. Kız cimcime.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes bayılmış oğlum bize. Acayip coşturduk burayı. Herkes soruyor kimdi o çocuk, kimdi o çocuk diye.
Çıtı pıtım deseydin.
Çıtı pıtım dedim.
Şişt, bana bak kız. Ben sana ne dedim? Son işi yapıyoruz. Albüm çıkıyor. Yepyeni bir hayata yelken açıyoruz. Bu da Ahanda onun hediyesi.
Ya. Bu ne oğlum? Bana mı yazdın lan bunu? Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar da yakın. Çok güzel oğlum bunun sözleri. Şş, müziği nasıl oğlum? Acayip merak ettim. Söyle bakayım.
Klavyeden Orhan. Da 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 di da di da dam.
Yaren abla, Gürkan Bey sizinle bir şey konuşmak istiyor.
Ay ne diyecekmiş Gürkan bana ya? Söyle gelmeyeceğim.
Annenizin de haberi var.
Şş, söyle ona. Yaren bizim masada. Tamam.
Şş, bana bak bana. Hangisi bu Gürkan? Belli zaten. Gelsin kendisi söylesin ne diyecekse.
Bana bak, bırak sen şimdi Gürkan'ı Mürkan'ı. Ne diyordun? Daba daba di daba dabam daba da. Şşş.
Gürkan! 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 Gürkan sen misin? Dilin <laughs> mı kaçtı, konuşsana.
Şşt. Oğlum çıkışta alırız ifadesini, tamam ya, bak şarkı markı.
Yok. Ortada bir zanlı varsa ifadesi hemen alınır kuzen.
Karlos! Şş, Ferdi.
Şşş. Birader. Hayırdır? Yarını masaya çağırmalar falan. Bir diyeceğim varsa gel söyle.
Sen kim oluyorsun ha? Şarkıcı mısın sen de? Biz buraya Yaren'i dinlemeye geldik. Her yerden çıkıyorsun.
Çıkarım. Yaren neredeyse ben oradayım. Sen ne söyleyeceksen söyle bakayım.
Ona ne diyeceğim biliyor musun? Benimle evlenir misin diyeceğim.
Güzel. İyi. Hayırlı olsun. Ben bir yarım altın takayım o zaman sana.
Karlos! Karlos!
Oğlum. Sen var ya sen.
Ferdi! Yaren! Durma orada, gel buraya, yanıma gel. Karışma! Yaren! Ferdi!
Bana bak, yat kalk dua et. Yerde yatana tekme atmayacak kadar şerefli insanlarız ha. Al bu da beşi bir yerden.
Al arkadaşını, al arkadaşına gidin buradan. Yaklaşmayın kızıma. Hadi gidin, gidin buradan.
Ya anacığım.
Git. Gidin diyorum size. Hadi gidin. Gidin buradan. Uzak durun kızımdan, gidin buradan.
Ben bu şehirde onsuz yaşamak istemiyorum ya.
Peki niye beraber olamıyorsunuz ki? Yani engel ne?
Niye? Yaren 3 hafta yattı hastanede. O 3 hafta yaşamadım ben. Sonra Yaren'i hastaneden çıkarttım. Annem nerede dedi. Dedim o da hastanede. Akıl hastanesinde.
Anne. Annem. Canım. Bak ben geldim. Sen de çıkacaksın buradan. Vallahi çok bak her şey çok güzel olacak.
Bu da mı gelmiş? Bir de utanmadan. Hadi git, defol.
Anne. Bak şimdi hiç bunları konuşmanın zamanı değil ha. Vallahi.
Yaren bak. Sana söyledim kaç defa dedim. Bu çocuk başına bela olacak dedim. Uzak dur dedim. Beni dinlemedin. Bir tek şey istedim ben. Huzurlu bir yuvan olsun istedim. Olmadı işte. Her şeyin sebebi bu Karlos. Bak hala duruyor orada. Hadi gitsene sen. Defol. Yaren. Bu Karlos'a yar olursan bak hakkımı helal etmem. Asla etmem. Hayır etmem, etmem. Etmem ay. Takatim kalmadı.
Anne. Anne.
Asla.
Anne.
Asla bak. Asla.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar yakınsın. Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar da uzaksın. Sen bana haramsın. Tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla. Sen benim kanayan yaramsın. Kabuk bağlamazsın, kanarsın, kanarım. Kanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup, denize yağmurlara karışıp, yarım oy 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 yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup, denize yağmurlara karışıp, yarım oy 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 oy.
Oy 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 oy. Yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm. Yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp. Yarım oy oy oy, yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm. Yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp. Yarım oy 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 oy.
Karlos hadi gel. Gidip yüzümüzü yıkayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?